Maç iki takım arasında güzel başladı. Eşit şekilde de devam etti. İlk yarı 2-1 üstünlüğümüzle tamamlandı. Son dakikalarda kendi hatalarımızla, bireysel hatalarımızla kaptırdığımız bir iki toptan gol yedik, yenildik. Yani daha iyi olacağız. Turnuva zaten önümüzde çok maçlar var. Onları da iyi olacağız. Sağlık takımına da teşekkür ediyoruz. Bugün güzel oynadılar. İki takım arasında da centilmence bir mücadele oldu. Dostluk mücadelesi oldu. Her iki kurumda futboldan hariç arkadaşlık, dışarıda sohbet edebileceği güzel bir eğlence ortamı, arkadaşlık ortamı da doğmuş oldu. Kurumda bu turnuvayı düzenleyen, emeği geçen herkese iki takım adına, özellikle kendi takım ve kaptan olarak herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.